Merhaba, benim adım Doğa Yavaz. Şu anda babamın evindeyiz. Sonra size çok komik bir şey anlatsam. Mutfaktayız. Bir de salondayız. Salondayız, bir de yatak odasındayız. Eğer buna araştırırsanız gerçekten çok memnun kalacağım. Ben de araştırırsam, çünkü bu evden bir tane daha bulunur mu acaba diye araştırırsanız gerçekten çok ama çok memnun kalsam, çünkü ben de araştırırsam gerçekten sonra hayretler içerisindeyim. Acaba gelecek seneye ne olsak bu ev? Goodbye.